Merhabalar değerli öğrencilerimiz. Bugün kaldığımız noktadan devam edeceğiz. Nükleer kirliliğe bakacağız. Nükleer silahlar, bombalar, nükleer santraller oluşturduğu atıklara nükleer kirliliğe sebep olur. Nükleer atıklar kanserojen etkiye sahiptir. Ayrıca canlıların genetik yapısını değiştirerek kalıtsal hastalıklara sebep olabilir. Japonya'da 2011 yılında meydana gelen 8.9 şiddetindeki deprem ve deprem sonucunda oluşan tsunami'de zarar gören Fukushima nükleer santralinden çevreye yayılan radyasyonun ilerleyen yıllarda birçok kişinin kanser ya da başka hastalıklara yakalanmasına neden olabileceği tahmin ediliyor. Nükleer kirlilik önlenmek için nükleer atıkları güvenli şekilde depolamalı ve hastanelerde radyasyon yani makinelerin kullanımına dikkat etmeli. Ülkemize yurt dışından gelebilecek nükleer atıklara karşı önlem almalıyız. Tüm bu önlemlerin yanında çevre sorunlarına karşı insanların bilinçlendirilmesi çok önemli. Ülkemizde ve dünyada çevre sorunlarıyla ilgilenen TEMA, Greenpeace gibi kuruluşlar bulunmaktadır. Bu ve benzeri kuruluşların çalışmalarına görev alabilir. Çevre için küçük da olsa bir adım atabiliriz. Hemen örneklerimize bakalım. Doğal kaynakları bilinçli kullanma yapmalıyız tabii ki. Hayvanları aşırı avlama, bu yapmamamız gereken bir adım. Çevreyi temiz tutma tabii ki yapmalıyız. Bitki ve hayvanları koruma yapmalıyız. Ormanlık alanlara fabrika kurma yapmamalıyız. Boş arazileri ağaçlandırma yapmalıyız tabii ki. Bunu sizin yorumlarınızı bekliyorum. Serap şekil 1'deki gibi olan çiçekleri sulamayı bir hafta unutunca şekil 2'deki durum gözleniyor. Serap bu gözlemine göre hangi bitkide çölde yaşayabileceğini düşünür. Cam güzeli, lale, begonya, kaktüs. Burada bir tek çürümeyen, artık susuzlukta kendini tutabilen tek çiçek olan kaktüs kalabilir. Yaşadığımız çevre. İnsanlar bitkiler gibi kendi besinini kendisi üretemez. Yaşamını devam ettirebilmek için gerekli olan besini dış ortamdan hazır olarak alır. İnsanlar kendilerine gerekli olan besini sağlamak için tarım ve hayvancılık yapar. Fabrika kurar ya da fabrikalarda çalışır. İnsanların bu şekilde hayatlarını devam ettirebilmek için yaptıkları faaliyetler bulunduğu çevreyi de etkiler. Bulunduğumuz çevreyi olumlu ya da olumsuz etkilemek bizim elimizdedir. Çarpık kentleşme, aşırı nüfus artışı, Fabrika atıklarının havaya, suya veya toprağa bırakılması, çevre dostu olmayan enerji kaynaklarının aşırı kullanımı gibi faktörler çevreye olumsuz etkiler. Bu olumsuz etkiler doğal çevrenin dengesini bozarak çevre sorunlarına sebep olmaktadır. Bu olayların sonucunda hava, toprak ve su kirliliği, küresel ısınma, orman alanlarının tahribi gibi birçok olumsuzluk ortaya çıkmaktadır. Bunun sonucunda ise hayvanlarda ve insanlarda hastalıklar artmakta, bazı hayvanların ve bitkilerin nesli tükenmekte. Geri dönüşüm uygulamalarına önem vermek, ağaçlandırma yapmak, piknik sonrası çöpleri toplamak, çevre dostu enerji kaynaklarının kullanımını önem vermek ise çevreyi olumlu etkiler. İnsanoğlu yaşadığı çevrede yalnız değildir. Bitkiler ve hayvanların da bizimle beraber aynı çevrede yaşadığını unutmamalı, onların da yaşam haklarına saygı göstermeliyiz. Unutmayalım ki çevre bize bırakılan bir miras değil, çocuklarımızdan ödünç aldığımız bir emanettir. Bu emaneti korumak için daha fazla beklememeli, bir an önce harekete geçmeliyiz. İşe ilk olarak evimizden ve okulumuzdan başlayabiliriz. Ev ve okulumuzdaki elektrik düğmelerinin altına gereksiz ise söndür, geleceği güldür şeklinde etiketler hazırlayıp yapıştırabiliriz. Yine anne ve babalarımız ya da okul yönetimiyle konuşup muslukların ucuna su akışını azaltan aparatlar taktırılmasını ya da çevreci kuruluşların sınıfımız için geri dönüşüm kutularını isteyebiliriz. Unutmayalım, fazladan kullanılan her enerji bizim geleceğimizi olumsuz etkilemektedir. Yakın çevremizde kirliliğe neden olan insanları uygun biçimde uyarabiliriz. Yere tüküren, çöpünü rastgele çevreye atan kişiye bu davranıştan rahatsız olduğumuzu belirtebiliriz. Yeşil alanlara zarar veren insanlara hata yaptıklarını söyleyebiliriz. Ağaç dikerek ve diktiğimiz ağaçlara düzenli bakarak etrafımızdaki kişilere örnek olabiliriz tabii ki. Çevre kirliliği bütün canlıları olumsuz etkiler. Bu nedenle çevre kirliliği herkesin ortak sorunudur. Çevre kirliliğinin giderilmesi için herkesin elinden geleni yapması gerekir. Aşağıdaki tutum ve davranışlar çevre kirliliğinin engellenmesine katkı sağlar. Fabrika bacalarına filtre takılması, fabrika atıklarının çevreye atılmaması, kimyasal gübre yerine doğal gübre tercih edilmesi, atık dönüşüm tesislerinin kurulması, geri dönüşüme önem verilmesi, ağaçların gereksiz yere kesilmemesi, çöplerin çevreye bırakılmaması gibi. Burada iki farklı görsel ve doğada dikkat etmemiz gereken durumlar ile toprağın durumu diyelim.
Kavramları eşleştirelim şimdi. Canlı ve cansız varlıkların bir arada bulundukları yerdir diyor. Tabii ki ne olacak? Çevre olacak. Canlı ve cansız varlıklar arasındaki dengeyi bozan faktörlerdir. Canlı ve cansız varlıklar arasındaki dengeyi bozan faktörler. Çevre sorunları, fabrika bacalarının sebep olduğu kirlilik çeşidi, canlıların yaşamsal ihtiyaçlarını karşıladığı ortamlar, yaşam alanı, fabrika atıklarının suları kirletmemesi için kurulan tesislere de arıtma tesisleri denir. Bu kirleticilerin hangi ortamları kirlettiklerine bakalım. Toprak kirliliği aklımızdaki gibi 2, 3, 6, 9, 10 yani poşet, pil, pet şişe, kimyasal gübre, kızartma yağları, su kirliliği ise hemen diyoruz ki deterjan, lağım suları, kanalizasyon suları, kızartma yağları yine burada. Hava kirliliğinde egzoz gazı ve fabrika dumanları olacak. Dünyada her yıl deprem, sel, kasırga ve toprak kayması gibi doğal afetler gerçekleşmektedir. Ciddi şekilde can ve mal kayıplarına neden olan doğal afetleri önceden bilmek mümkün değildir. Alınacak tedbirler sayesinde doğal afetler sonucu can kayıpları önlenebilir ve maddi hasarlar azaltılabilir. Şimdi bu doğa okulları olaylarından bazılarını ve bu doğa olaylarına karşı neler yapılabileceği daha yakından tanıyalım. Depremler, volkanlar, sel, heyelan, kasırgalar bizim bir sonraki dersimizdeki konu başlıklarımız. Kaldığımız noktadan devam edelim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.